Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir İyi Pizza Güzel Pizza bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. İyi Pizza Güzel Pizza serimiz ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde pizza taş tabletimizi nihayet başarılı bir şekilde birleştirmeyi başarmıştık. Ardından da e, biraz daha araştırma yapmamızın ardından Doktor Kep bize e, bu yapacağımız pizzayı e, dondurmak konusunda bize yardım etmeyi kabul etmişti. Jupiter'ı yenmek için bu pizzayı yapmamız gerekiyordu. Taş tabletteki pizzadan bahsediyorum. Fakat bunu yapabilmek için de o Doktor K'in fırını dondurmasına yarayacak makinenin e, güçlendiriciye ihtiyacı var. Bu bölümde inşallah o güçlendiriciyi bulacak. Ardından sonraki bölümde inşallah tabii ki serinin finalini gerçekleştiriyor olacağız. Daha fazla iyi pizza güzel pizza videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz e, devam ediyoruz efendim. Azami miktarlara ulaşıldığına göre toplamamıza gerek yok. Fakat enginara, evet enginara ihtiyacımız var. Hatta bana şuradan bir enginar versene ya. Abi bana oradan bir enginar ver abi. Şöyle. Direkt enginarları ek abi. Enginarları ek hocam. İhtiyacımız olacak çünkü. Tamam, hani elimizde birazcık enginar var ama bitme ihtimali de var yani şimdi. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doktor K karanlık geçmişine D P O'nun zarını so soygunu şüphesi olarak sınıflandırdı. Eski Ambrosio patronu suçlu olabilir mi? Ee, iyi pizza, güzel pizza, evet. Her nerede yaşına beş atıyorsam. Bir dakika ama. Bir dakika şimdi. Doktor K'yi aldılar mı? Cicero? Cicero hala yok. Tamam peki. Yani Cicero'nun olmaması çok da önemli değil de. Olsa da fena olmazdı yani. Neyse, çıkıyoruz madem. Derken bu arada e, dostum seni yeniden görmek ne güzel. Dostum. Ne olduğuna haberim yok dostum. Durduk yere beni çeke çeke senin dükkanına kadar getirdi. Neden? Hiçbir fikrim yok. Bekle. Hemen ona bir sorayım. He, ayılar ne seviyordu? Alicante'den deneyimler. Evet, evet. Cevabını bilenler iyi biliyorlar. Çünkü bizde kabak var. Ee, ne? Diyor ki biri ona dondurucunda bir sorun olduğunu söylemiş. Neden bahsettiğini bilmiyorum ama yardım etmek istiyorum. Oo, helal. Evet. Evet. İhtiyacımız var. Rav hır rav hır hır. Bir arkadaşı kuzeydeki büyük adama çalışan kutup ayısını tanıyormuş. O kız sana yardım edebilirmiş. Bakery'nden kızı bul. Benekli ve pembe şeyleri seviyormuş. Tamam. Onu buraya çağır. Ben de iletişim kurmanızda yardımcı olayım. Teşekkürler. Ee, tamam. Hemen o zaman.
E, tıklıyoruz. Pembe şeyler giymeyi seviyor. Buradan baktığımızda zaten tek bir seçenek var. O da bu e, ayıcık. E, gördüğünüz gibi çok tatlı bir dükkanı var. Yanda hatta yavru bir ayıyla anne ayı uyuyor falan böyle. Hatta <laughs> büyük ayı horluyor böyle zız diye. Ay çok tatlı. Tamam, bunu davet edeceğiz. Bunu davet edeceğiz. E bize müsaade. Dizimiz başlayacak. Aç ayı oynamaz. Kaçırmayalım. Görüşmek üzere dostum. İyi eğlenceler. Tamam, güzel. Ha, onun dışında oyun normal akmaya devam ediyor. Bizim zaman geçirmemiz gerekiyor yani. Ananas ve dolma biberli pizza lütfen. Tabii ki. Tabii ki. Hemen yapalım o zaman. Yani onun dışında yapmamız gereken ekstra bir şey yok. Bekleyeceğiz. Biz böyle böyle bağlantıları bulacağız. Anlaşıldı. Anlaşıldı hocam. Hatta yani aslında oyunu oynamamıza bile gerek yok şu anda da. Bugün oynayıp sıradaki günlerde direkt şey yapayım ama. Adını siz söyleyin. Sıradaki günlerde atlaya atlaya. Evet, bir değişiklik yapacağım. Çünkü hani ne olacağını, ne yapmamız gerektiğini artık biliyoruz çünkü. Önceki bölümlerde bilmiyorduk. Ha, o zaman sıradaki günde acaba şöyle mi olacak, böyle mi olacak diyorduk. Böyle bağlantı kura kura herhalde asıl gereken kişiyi bulacağız gibi görünüyor. Çünkü bu kadar kolay olamaz. Yarım sucuk ve soğan, yarım zeytin, pe- peynirsiz olsun ama. Yarım sucuk ve soğan. Yarım sucuk, soğan şöyle. Tamam. Ee, ardından iki tane supreme, bir tane vejetaryen yapacağız. Tamam. Şu sucuğu şuraya da at. Zeytin de at. Ardından soğanı. Sonrasında da dolma biberi. Umarım malzeme atlamamışımdır bu arada. Umarım malzeme atlamamışımdır. Enginar da harbiden az bu arada. Umarım bu bölüm çok lazım olmaz. Diyerekten, diyerekten şöyle hemen teslimatımızı gerçekleştirelim. Ya öf! Ne pestoymuş ya. Pestonuz hemen sizin ya. Vermek istiyorum ya da iki olsun, hepsine de pesto sos koy lütfen, sekiz dilimle. Al sana bedava. Oy, seksen beş dolar mı? Oy, yirmi yedi buçuk dolar mı? İyi ki de megabayt şey yapmışım. Tam on dört sokak koştu, pastırma koktu da sekiz dilim. Tabii ki. on dört sokak koşacak iradeyi nereden buldum bir? Seni on dört sokakta duran şey ne? iki. Bunların hepsi birer soru işareti. Bir dakika bu arada ya. Burada zaten... Ha, tamam, incirmiş. Yanlış görmüşüm ben. Bir an patlıcan falan sandım. Sorry.
O kadar seyri ki paylaşmak için pizza da alacağım. Muhakkak bekleriz. Muhakkak bekleriz. Bana bir yeşil peri. Okey. Ezberimizde zaten yani. Yeşil peri bu. Ama şey de olması lazım bence ya. Jalapeno falan. Çünkü hani yeşil falan yani. Bence kombine olabilirler. Demek ki yok. Demek ki esprisi böyleymiş. Hayatım pizzayla değişecek. Muhakkak değişecektir. Son anda bu arada Zazup siparişçisi geldi. Tamam. Supreme'i de sipariş ettik. Bir tane vejetaryen yapacağız sonra. Onu hatta ilk fırsatta yapalım, çıksın aradan. Fopbalama etmeye çalışıyor. Sadece hamsi ekmek bir pizza istiyorum. Tamamdır. Tam fırsatı şu anda vejetaryen yapmak için. Yani en azından kısmen yapalım da. Tam olarak da uğraşmayalım şimdi. Ee, tamamdır. Hamsi ekmek. İncir de koy. İncir de koy. Peki enginar falan da istiyor mu? Yok, orası değil. Ee, vejetaryen. Tabii ki istiyor. Tamam, direkt olarak yapalım pizzayı ya. Aradan çıksın hani. Boş boşuna vakit kaybetmeye ekstra gerek yok. Tamam. Vejetaryen de yaptık. Zaten bir tane istedi oyun bizden. O zaman tık. Buradan da bir tık. on üzerinden on. Güzel. Nice. Ee, dört Martı gün boyu peşinde doğum yiyecek bir şey istedi. Onlara ekmek alayım diyorum. İkisi sucuk ve sosis seviyor. İkisi de incir seviyor. İki ekmek atalım da nasiplensin yavrucaklar. Sucuklu sosisli pizza, bir tane incirli pizza. Ha. Ha. Sucuklu sosisli pizza. Bir tane incirli. İncir pap misali şöyle. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Ya Allah, ben ne yapıyorum ya? Ya ben ne yapıyorum ya? Neyse, incir harcamam lazımdı zaten. Bahçedeki ekinleri toplayamıyorum çünkü. Ya Hoff Bey, ne yapıyorsunuz ya? Saçma sapan hatalar yapıyorum gereksiz. Neyse, problem var mı? Yok. No problema. İçimiz rahat. Tık. Keşke pizza hiç bitmese. Güzel baş ver lan bu arada. Harbi harbi. Evet, iki tane Supreme. Uf, ne güzel para veriyor ya. kırk yedi buçuk dolar. Bir tane vejetaryen bile o kırk dolar verir bu arada ha. Ama midem eti ve peynire hiç tahammül edemiyor. Yani sadece sebze, meyve, mantar. Yok abi, hiç uğraşamam.
Hiç uğraşamam. Tık. Megabyte sağ olsun. Yardımcı oluyor bize. Duyduğuma göre artık pesto sosu varmış. Peyniri pizzanın üzerine alabilir miyim? Tab Tabii ki alabilirsin. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Oyunu da hızlandır ya. Artık yani biraz daha dediğim gibi hızlı oynama taraftarıyım. Tık. Pizza ile bütün oldun. Eyvallah. Ee, sosisli pizza, sosis, peynir de olmazsa olmaz. Ee, yani anladık ablacığım. Sosisli pizza, sosis demene gerek yoktu yani. O kadar da abartmaya gerek yok. Teyzeciğim, sakin. Bu nedir? Bu abartmaya gerek yok. Dans eden ayılar. Eyvallah. Beraber dans edin. Ananaslı pizza istiyorum. Lütfen pesto sosu kullan. Tamam, pesto sosu kullanırız. Pesto sosu kullanırız. Ha. Konuşamadım ya. Vallahi konuşamadım bir an. Neyse efendim. Şöyle. Tık. Dünyanın en güzel pizzası. Hmm. Hmm. Evet. Vejetaryen. Nice. elli sekiz buçuk bu. Neredeyse elli sekiz buçuk bu. Oha. Yarısı da pastırma jambon olan pizza istiyorum. Ve kalbi kadar kara olsun. Ee, şimdi ne diyor? Yarısında pastırma ve jambon. Yarısında. Sadece yarısında. Kalbi kadar da kara olsun. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Yine efkarlandık, yine efkarlandık. Buyur abim. Şahane pizza için de rica ederim. E, kalbim pizza çarpı enginar kalbim yani. Tamam. Enginarlı pizza yaparız. Zaten bedavaya geliyor. Malzemeden gidiyor evet de. O kadar da olsun, ne olacak ya. Bu arada hızlandırıcı da iyi yetişti. Kullanmış olduk hem bedavadan. Güzel. Tamam. Yani bedava üç doksan aldık ekstra ya. Daha ne olsun. Neyse efendim. yüz yetmiş altıncı günde bu sayede tamamlamış olduk. Bir iademiz var ama sıkıntı yok. üç yüz sekiz dolar kar. E, güzel kar yapıyoruz. Evet, bugünkü P A Oliver ile Ziya gerçekleriyle sona eriyor. Genç pizza daim için alkışları duyalım. Merhabalar Ziya dostları. Benim adım Oliver ve sizin için bazı Ziya gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Ne sıklıkla pizza yiyorsunuz? Ee, zaten biliyoruz onu. Onu zaten biliyoruz. E artık tekrar etmeye başladı. Artık oyunun bitmesi gerekiyor yani. Aha, geri geldi. Ne habersin dostum? Bizi pandayı bulmuş olmana çok sevindim. Oo. Hırr, rav, rav, rav. Ne diyor? Hım, aslında o kız da oradan tanımıyormuş. Bir arkadaşı kutup ayısını tanıyormuş. Hangi arkadaşı? Rav, hır, rav, rav. Bakery'den bulabilir misin? Her zaman çiftli şapkası takar ve her şeyin tertipli ve düzenli olmasını istermiş. Ee, tepedeki Bu olamaz. Şapka olamaz. Bildiğin piknik şapkası gibi. Şapka da olamaz. Ee, düzenli olmasını ister. Tamam, bu da aynı mantık zaten. E, bu horlamıyor ama. Bu horlamıyor. Tamam, muhtemelen bu. Tamam. Hırrav rav rav. Pardon ya, kız buradayken onu balık tutmaya götüreceğime söz vermiş. Onun arkadaşım buraya çağırdığına yine uğrarım. Tamam o zaman arkadaşlar. Bu oyun böyle ilerleyecek şu anda. Ekstra e, bir şey yok gibi görünüyor. Zaten flash falan da yok. O zaman ben videoyu durduruyorum. Yani gereksiz videonun kırk beş dakika olmasındansa hikayenin ilerleyip de oyuna devam etmek bence daha mantıklı olur. O yüzden videoyu durduruyorum. Sıradaki günde kaldığımız yerden videoya devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Ee, tamamdır. Ekstra bir haberimiz yok. Okey, eyvallah. yüz yetmiş sekizinci gündeyiz şu anda ve hey dostum, görünüşe göre doğru ayıyı bulmuşsun. İyi iş çıkardın. Teşekkürler. Hırrav hır hırrav. Bu harika. Kuzeydeki büyük adama çalışan kutup ayısını tanıyormuş. Harika. Rav rav hır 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 rav. Onu odasındaki oyuncak rengeyinden tanıyabilir misin? Bak bakalım onu heykelinden bulabilecek misin? Oyuncak rengeyi. Tamam. Ee, ziyaret et. Aa, ne kadar tatlı. Yok bu arada burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Tamam. Bakınmaya devam. Burada da yok. Burada. Aha, burada var. Aha da burada var. Kontrol etmek için diğerlerine de bakayım ama. Tamam, bu da değil. Zaten bu şeye ayıya bakmıştık aslında, panda da neyse. Tamamdır. Demek ki o. Demek ki bu abi. Tamamdır bu. Tamam, çağırdık. Davet gönderildi. Eyvallah. Kutupça konuşmayalı çok oldu ancak o buraya geldiğinde iletişim kurabilmek için elimden geleni yapacağım. Kulağa iyi geliyor. Bu sefer bizdeki biraz kestirmesi gerekiyormuş. Sonra görüşürüz. Hoşça kal. Ee, o zaman bir gün daha beklememiz gerekiyor derken Flash geldi. Doktor Kane ilk aroma arttırıcı formülünü Ume'nin her yıl düzenli fırıncı yarışmalarından birini kaybettikten sonra yapmıştı. Jüriler pizzasının lezzetsiz olduğunu söylemişlerdi. Soruşturma yardımda kullanımı bilmiyorum ama ilginç bir şeye benziyor. Yani e, Flash'ı bir daha bir çağırayım ben. Flash'ı tekrar çağırıp e, bir kere daha şunu şey yapsam. Nasıl bir nasıl keşfettiler bilmiyoruz. Tamam, bir daha Flash arayacağız, dur. Tamam, bununla alakalı şey yok. Herhangi bir şey yok. O zaman Chisaro'yu bir kez daha araştır, o zaman kadar oyun biter zaten. Teşekkür ederim. Evet, tamamdır abi. O zaman videoyu bir kez daha durduruyorum. Bugün de tamamlayacağız. Ardından da inşallah sonunda e, gereken formül şeyini alacağız diyerekten kaldığımız yerden tam gaz tekrardan devam edeceğiz.
Evet dostlar, yüz yetmiş sekizinci günü tamamladık. Tam gaz tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz yüz yetmiş dokuzuncu günden. Fırıncı ve arkeolojistleri zararına soruşturması ve efendim boş şüphelerinden bir raporlara göre yerel reis şu anda onu araştırıyor. Tamam, her yerde yaşanıyor ve şatıyor sonra İyi pizza, güzel pizza. Evet, geldi bu arada. Doğru kutup ayısı mum üstü. Peki dur bir dakika. Rav hır hır rav rav. Hır hır rav hır gır rav rav. Hım, buraya kadar yaptığı uzun yolculuk onu yormuş gibi görünüyor. Ona neyin iyi geleceğini biliyorum. Tabii ki de pizza. İyi fikir. Hır rav rav hır hır. Hamsili ve taneli bir pizza istiyormuş. Tane derken kepekten hamur üzerinde sos peynir, hamsi ve mısır dostum. Kepekten hamur üzerine. Tamam, olur. Ee, kepek hamuru üzerine hamsi ve mısır. Dolma biberler. Tamam, onları hallederiz. Onları hallederiz. O çok önemli değil. Hızlandır. Vakit kaybetmeyelim. Şurada bir hikayede bir ilerleyelim istiyorum da. Amacım o. Rav hır hır rav rav. Dostum bu pizzaya gerçekten bayıldı. Gerçeği şaşırmadı. Senin pizzaların en iyisi. Ya. Hır hır rav rav hır hır rav hır hır. Şimdi kendini daha iyi hissediyor. Senin başına gelenlerden önce Jingles adına birinden yardım istedi. Jingles. Jingles sana bunu vermemi istedi. Bu bir buz kristali madalyonu. Bununla istediğin herhangi bir şeye güç yükseltmesi yapabileceğini söyledi. Harika. Ben en iyisi bu delikanlıyı hazır edeyim. Ayılar ve ben onun için bir sürpriz doğum günü hazırlıyoruz. Şş, sıkı söyleme. İyi eğlenceler. Buz kristali madalyonu. Jingles bununla herhangi bir şeye güç yükseltmesi yapabileceğimi söyledi. Bunu Doktor K'in dondurucusu için kullanmalıyım. Basit düşün fırıncım. Tamamdır. Ee, arkadaşlar artık Doktor K'ye gidebiliyoruz. Yani artık yapmamız gereken şeyi yapabileceğiz gibi duruyor. Evet. Dondurucumu yükseltmek için bir şey bulabildim mi? Evet. Hmm, bunu nereden buldum bilmiyorum. Ama bakalım işe yarayacak mı? Yarayacak. Fırınıma takacağım böylece. Hamuru büyüleyebileceksin. Sakın elini yüzüne bulaştırma. Bulaştırmam. Aa, direkt olarak pizzayı yapıyoruz. Direkt olarak pizzayı yapıyoruz. Okay man. Okay man. Okay man. Tamamdır. Wow, burada farklı malzemeler falan da var hem. Ama bizde olan bazı malzemeler Doktor Cat'te yok. İşte patlıcan gibi. Jambon gibi. Bunlar yok. Ama bizde olmayıp da kendisinde olan malzemelerden ördek. Galiba ördek bu. Neyse e, arkadaşlar, madem öyle artık finale geldik. Bundan sonrası final bölümü olacak. O yüzden videoyu daha fazla uzatmadan da videoyu artık sonlandırayım. Hem de e, aynı zamanda çok da e, video gecikmesin. Daha V S yeni açacağım çünkü. Evet, bu bölüm kısa oldu çünkü neler yapacağımızı artık biliyoruz. Sıradaki bölümde final bölümü olacak. Hakkımızda hayırlısı diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı benim Rabbi kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz.
Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka serilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.